Yönetmiş Türk takımlarının ve bu karşılaşmalarda takımlarımız sadece birinde galip gelebilmiş. İşte ikincisi bu akşam gerçekleşecek. Bu akşam Oslo'da Ullevaal Stadında A Milli Futbol takımımız tarihinin en kritik karşılaşmalarından birine, sözün bittiği noktaya gelecek. Bu maça çıkacak ve kazanmak için başka yolu yok çünkü elinden gelen her şeyi yapacak. Şu anda her şey hazır. 10 Kasım 1993 tarihinde Fenerbahçe Stadında Ertuğrul'un golleriyle, şu anda Beşiktaş takımının teknik direktörü Ertuğrul'un golleriyle A Milli Futbol takımı sahadan galip ayrılırken Fatih Terim ilk teknik direktör, milli takımda ilk defa teknik direktör olarak sahaya çıkmıştı. İşte o günden bu yana geçen zaman içerisinde Fatih Terim bugün de belki de hayatının en zorlu maçlarından birine çıkıyor yine Norveç önüne. Yine aynı şey olacak. Yine o ilk karşılaşmada Fatih Terim kazandığı zaferi bugün bir kez daha bu sefer Oslo'da Ullevaal Stadında kazanacak. Türklerin karşılaşmaya ilgisi büyük. Norveçli yetkililerin zaman zaman çok büyük özen gösterdi. Ve şu anda takımlar sahaya doğru yürüyorlar sevgili seyirciler. A Milli Futbol takımımız kalede Volkan. Geri dörtlüde sağda İbrahim Kaş, ortada Emre Aşık Servet, solda Hakan Balta. Onların önünde Mehmet Aurelio. Mehmet Aurelio'nun sağında Hamit, solunda Emre. Onların önünde Arda ve gol bölgesinde Nihat'la Semih Şentürk. Az sonra milli maçlar okunacak. Hakan Opdal kalede, savunmada Storbek, Hagen Hangeland Riise, orta sahada Björn Helge Riise, Tettey Hastad ve hücum bölgesinde Karev, Iversen, Pedersen.
Norges Fotballforbund har herved gleden av å ønske publikum hjertelig velkommen til kveldens EM-kvalifiseringskamp mellom Norge og Tyrkia.
Şimdi dahili anonstan milli marş anonsları yapılıyor ve milli takımımız, milli marşımız haydi hayırlı olsun.
Sayın seyirciler, bu akşam burada Ullevål Stadyumunda Norveç ile Türkiye arasında oynanacak olan Avrupa Şampiyonası grup eleme maçını izlemeye hoş geldiniz. Norveç Futbol Federasyonu.
Vi får nasjonalsangene.
Milli takımımıza yürekten başarılar. Evet sevgili seyirciler, A Milli Futbol takımımız şu anda fotoğrafçılara bugünün önemine istinaden güzel bir poz verdi. Bu resmin hakikaten hep saklamamız gereken bir resim olması lazım. Biz bu resmi, bu büyük zaferi burada yaşamamız lazım ve bu resmi unutmamamız lazım. Ne diyorsun biraz evvel sorduğum soruyla ilgili olarak?
Valla okulun bahçesinde de İstiklal Marşı'nda biz duygulanıyoruz biz ulus olarak. O yüzden de maçlardan önce milli takımda ben de oynadım. O çok farklı bir duygu. Ama milli marşımız her yerde insanı duygusal hale getiriyor. İnşallah bugün de Allah yardımcımız olsun. İnşallah da hayırlısıyla bitiririz maçı.
Evet sevgili seyirciler, Markus Merk şu anda yardımcılarına bakıyor. Türk futbol tarihinin en uzun mesafeli bir top yine. Bir an boş durumda ve top ağlara gidiyor.
Olmaz böyle bir şey yani. Adamlar inanılır gibi değil yani. İnanılır gibi değil yani. Ya İlker abi ben böyle bir futbol takımı görmedim valla. Çağ dışı oynayarak taktik yapıyorlar ve gol atıyorlar.
Nihat.
Aferin Emre.
Emre. Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Vurma.
Nefis bir vuruş ve harika bir gol.
Kaleye vurun hepsini abi.
Harika bir gol. Harika bir gol. Bravo Emre. Mükemmel bir gol. 31.
Şahane bir zaman.
dakika. Kimsenin beklemediği anda bizim beklediğimiz, Türkiye'nin beklediği golü Emre Belözoğlu atıyor.
Da var. Arda, Mehmet Olerio, Emre.
Hamit sağ tarafta Gökhan. Karşısındaki futbolcu Rize. Bir pas.
Aferin be.
Haydi Nihat ve gol!
Gol. Gol aslanım benim.
Gol, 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 gol! İşte budur, işte budur, gol budur. Dedik atacağız. Dedik uzaktan vuracağız. İşte bunun adı goldür. Türkiye 2, Norveç 1. Dakika 60.
Aslanım benim. O kadar iyi oynuyoruz ki İlker abi. Hakikaten bugün uzaydan bir adam gelse maç seyretse dese ki ya bu ayıp olur. Bu beyazlar gitsin Avrupa Şampiyonası'na.
İşte mükemmel vuruş. Uzanamıyor kaleci top ağlarda. Ulleval'de Norveç şaşkın. Fatih Terim dans ediyor. Yerinde duramıyor. Bütün Türkiye ayakta ve mükemmel iki gol. Ulleval'de.
Şimdi ilk kez Norveç'e karşı iki maçtır öne geçtik. Tutacağız, oyunu tuttuk. Bu kez Nihat, Semih gibi savunma arkasında koşu yapan oyuncular.
Tarih yazıyoruz. Oslo'da tarih yazıyoruz. Helal olsun bu çocuklara.
Helal olsun.
Semih'in dediği gibi bunların hepsi birer kahraman. Az sonra birlikteyiz.
Stadyumdan çıkmanıza izin verilecektir.